Vallahi Aslan Gladyatör bizi kurtardığından beri en rahatız gerçekten. O Aslan Gladyatör bizi kurtarmasaydı vallahi gerçekten sonumuz ne olurdu hiç bilmiyorum ailem. Arayış'ın bu durumla alakalı düşünceniz ne? Vallahi benim düşüncem çok sağlıcakla kurtulmamız Johnny. Çok şükür sağlıcakla kurtulduk hepimiz. Vallahi çok iyi. Tabi doğru. Doğru söylüyorsun gerçekten. Evet. Karagümrük de buradadır ya. Karagümrük'te okula verdik. Ne buradasın? Çocuklar da vallahi gezmeye gitti. Çok iyi. Seti abi senin karı ve senin çocuklar ne oldu? Johnny. Vallahi abi bizi tutuklandıktan sonra onlar tatile gittiler ya. Gelmediler ondan sonra. Tatildeler şu an. Gittiler ha demek. Neyse. Öyle olsun deseydin sen de. Neyse hadi videonun girişi gelsin bari. Hadi bakalım. Bir videonun girişi gelsin be. Evet. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar G T A beşte Pitbull hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün Pitbull hayatına bomba bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arkadaşlar bugün John'un hayatındayız. Arkadaşlar bugün bomba bir videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün Pitbull hayatında bakalım neler olacak. Haydi izleyip gelelim. Vallahi gel. Vallahi ailem. Gel. Vallahi biz e, sahaya maya bir yere mi gitsek, top mop bir şey oynasaydık ya. Bence de top mu falan oynasaydık bari. Johnny hayatım. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Rahmetli çocuklarımız Kartopu ve Korsan'ın mezarının başına oğlum. Ay hayatım. Oğlum Kartopu ve Korsan. Sizler rahmetli çocuklarımsınız. Mezarınızda size mutluluklar. Mezarlıkta ikinize de mutluluklar. Orada hepiniz rahat yatın. Amin. Ben de geliyorum hayatım. Ben de geliyorum. Gidelim bir ya. Geldim. Aha. Rahmetli çocuklarım benim. Kara şimşek aldı biliyorum. Kara şimşek yüzünden oldu bunlar Rottweiler. Ama o da öldü. Toprağınızda size mutluluklar ve rahatlıklar. Bunlar bu dünyadan ayrıldığınız zaman elbet bunun da bir geri dönüşü vardır. Öbür dünyada cennette sizi bekliyor olacağız. Umarım. Aa, oy evet. Rahmetli yeğenlerim benim. Amcasının yiğitleri. Nere? Ha, yiğitleri. Vallahi toprağınızda benden size mutluluklar. Evet. Ben de sizin dedenizi. Evet. İkinize de oradan mutluluklar. Evet. Şu an siz bizi yukarıdan izliyorsunuz. Evet. Biliyoruz. Ve elbette ki sizi saygıyla anıyoruz.
Ha, kartopu, korsan, torunlarım. Siz misiniz bunlar? Evet dede. Biz artık rahmetliyiz. Biz artık melek olduk. Evet. Sizi artık yukarıdan izliyoruz. Evet. Bir o toprağımızda mutluyuz. Rahatız. Size de dünyada mutluluklar. Cennette sizi bekliyor olacak. Birisi kayboldular. Evet. Bu aileyi kurtarmış olmam çok güzel. Çok iyi. Hadi gidelim yanlarına. Heh. Gidelim bir. Evet. Bakalım ne yapıyorlar. Onlar kurtuldular. Onları kurtardım ya. Ajanlar da inşallah bir anda sataşmazlar. Tamam, burada yoklar. Şu arka bahçediler mi acaba? Hmm, merhaba. Alo. Aile Pitbull ailesi. Pitbull aile. Onlar ne lan? Pitbull ailesi. Vallahi beni saklayabilir misiniz? Peşimde bir insan var. Ee, bir, bizi peşimde bir insan var. Hadi çabuk. Gladyatör. Kral gladyatör. Hayır. Ne oldu? Başım belada. Kim var peşinde? İnsan var. İnsan. Şey, tüfekli. Beni vurmaya çalışıyor. Burada saklanabilir miyim? Tabii tabii. Saklayabiliriz. Şuraya bir yere bir... Hmm. Şuraya bir yere bir yer yaparız. Ah. Düştüm. Hadi gelin. Heh. Şuraya bir yere saklarız. Saha olur mesela. Gel gel gladyatör. Saklayalım seni. Hadi gel. Şu sahaya gireceğiz. Ha. Haydi gel bakalım gel. Gel. Tamam geliyorum tamam. Her an gelebilir. Her an her an. Gelebilir. Ha. Tamam. Ben buraya geçtim. Tamamdır. Kapıyı da kapatalım. Tamam. Gel dostum gel. Ha. Orası demişler. Orası. Ha. Geldik geldik. Ve işte geldik. Ha. Vuralım hemen. Vuralım. Ha. Ulan. Ha. Aslanı yakalayacağız. Köpekleri bayıltalım. Saldırmasınlar. Lan vurma. Şu beyaz. Vurma vurma. Ha. Vur vur. Lan vurma. Aha.
Dur Allah'ım. Ne yapıyorsun? Ve sırada sen kaldın. Aslan. Ah. Şunu da vuralım. Bayıltalım. Hah, tamam. Evet. Ve tamam. Şunları vuralım bakalım. Dostum. Geç vur. Vurmayı sen de, haydi bakalım. Ki kanka. Aslanı ve bir tane pitbull demiştin değil mi? Haydi bakalım, vuruyorum. üç, iki, bir. Vur! Vurdum. Evet. First daha. Rastgele bir tane pitbull. Vur! Vurdum. Tamam anne. Hayır anne. Hayır. Beyaz şeker. Hayır. Evet patron. Şimdi sırada hangisini öldüreyim? Sarı renkli olan şişi tasmalıyı öldür. Pekala. üç, iki, bir, dur orada. O neydi lan? O neydi? Hmm. Ses. O ne lan? Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Umarım keyifsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün arkadaşlar Pitbull Night'ında bomba bölümler kaldığımız yerden devam ettik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Pitbull Night'ında arkadaşlar evimizi bir adamlar bastı ve beyaz şeker ve aslan gladyatörü vurdu. Arkadaşlar sizce öldüler mi bilmiyoruz. Arkadaşlar umarım ölmemişlerdir arkadaşlar. Video hoşuna gitmiştir umarım ama umarım videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.